Entübe edilen ünlü gazeteci Reha Muhtar uyandırıldı. Son dakika e, durumu Reha Muhtar'la alakalı.
Evet.
Deniz Uğur'un oğlu Poyraz'ı kaçırdığı iddia edilen Ayşe Nazlı da önemli açıklamalarda bulunmuş. Bir izleyelim, ardından yorumlarımızla buradayız.
İzleyelim.
Son dakika, entübe edilen ünlü gazeteci Reha Muhtar uyandırıldı. Reha Muhtar'ın durumu stabil. Ve Deniz Uğur'un oğlu Poyraz'ı kaçırdığını iddia ettiği Ayşe Nazlı Yumlu ilk kez konuştu. İğrenç yorumlarıyla kötü niyetlerini gösteren kişiler için ilahi adalete güveniyorum. Gelelim Türkiye'yi günlerdir meşgul eden olayın detaylarına. Gazeteci Reha Muhtar geçtiğimiz pazartesi gecesi İstanbul'da evinde geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırılmıştı. altmış beş yaşındaki Reha Muhtar entübe edilerek yoğun bakıma kaldırılmıştı. Reha Muhtar'a ilk müdahaleyi oğlu Poyraz yaptı. Poyraz gazetecilere babası Reha Muhtar'ın evinde merdivenlerden inerken korkuluklara tutunduğunu, ancak o an korkuluğun ansızın kırılmasıyla babasının acı bir şekilde merdivenlerden aşağı yuvarlandığını söyledi. Poyraz yerde hareketsiz yatan babasının nefes almadığını fark eder etmez babasına kalp masajı yapmış. Reha Muhtar hastanede entübe durumdayken hastaneye gidip oğlu Poyraz'ı alamayan Deniz Uğur'sa ortalığı birbirine katmış, soluğu karakolda almıştı. Ayşe Nazlı oğlum Poyraz'ı götürdü.
Hiç kimseye ulaşamıyorum. Hastaneye gidiyorum. Bana deniyor ki e, Ayşe Nazlı Yumlu, yani Nilüfer'in kızı, Poyraz'ı aldı ve hastaneden çıktılar.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Aralarına birilerini sokarak e, Poyraz'ı teslim etmeyeceklerini söylüyorlarmış. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Çocuk kaçırmaktan dolayı Nilüfer'den şikayetçiyim.
Ya ben ne düşüneceğimi şaşırmış durumdayım. Şu anda karakola gidiyorum. Haklarında çocuk kaçırmaktan şikayetçi olacağım.
Deniz Uğur sosyal medyada yaptığı açıklamaların ardından tüm yaşanılanları anlatmak için Türkiye'nin en iyi magazin programı Beyaz Magazin'e bağlanmıştı. Morali bozuk olan Deniz Uğur'a direkt sorduk. Oğlunuzu Nilüfer mi kaçırdı?
Oğlunuzu Nilüfer ve kızı mı kaçırdı?
Vallahi polisin telefonlarını açmadıklarına göre ve ben hala oğlum benim yanımda olmadığına göre öyle görünüyor.
Hangi cüretle çocuğu benden kaçırıyorlar?
E yirmi dört saattir hangi cüretle bu insanlar çocuğu benden kaçırıyor?
Son derece haklısınız. Son derece haklısınız.
Hastaneye gidiyorum, oradan kaldık, kalkıyor Ayşe Nazlı, hastaneden çıkarıyor çocuğu. Nereye gittiler diyorum, bilmiyoruz diyorlar oradaki yetkililer. Yani siz cesaret edebilir misiniz bir başkasının çocuğunu yirmi dört saat anneden kaçırmaya?
Uğur'un iddialarından sonra programımıza bağlanan muhtarın avukatı Mustafa Demiral Deniz Uğur'u yalanlamıştı. Çocuk kaçırma var mı?
Çocuk kaçırılma falan yok. Çocuk kaçırılma falan yok.
Kavganın diğer tarafındaki şarkıcı Nilüfer ise çocuk kaçırma iddialarını sakin bir şekilde yalanladı.
Çocuk kaçırma ya da alıkoyma gibi bir şey söz konusu değildir.
Tamamı maalesef iğrenç bir iftiradır.
Dört gündür Bodrum'da olduğunu söyleyen Nilüfer yaşananları saniye saniye anlatmaya başlıyor.
Dün sabah saat dokuz gibi beni kızım aradı. Çok üzgündü ve anne dedi, babam dedi düşmüş ve yoğun bakıma kaldırılmış, Poyraz aradı beni dedi ve entübe edilmiş dedi. İlk reaksiyonum şuydu. Tabii çok üzüldüm ve Ayşe Nazlı hemen hastaneye git dedim.
Ayşe Poyraz'ı Reha'nın evine götürdü.
Bana dedi ki anne Poyraz eve gitmek istiyor. Kedi ve köpeği var Poyraz'ın evde. Küçücük bir köpeği var, bir de kedisi var. Hem onlara bir bakmak, kolaçan etmek, mamalarını tazelemek istiyor. Hem de birkaç parça eşyasını almak istiyor. Tabii canım dedim. Ayşe Nazlı Poyraz'ı aldı ve Poyraz'ın evine, yani Reha Bey'in evine gittiler.
Deniz Uğur suç duyurusunda bulunacağım deyince Nilüfer çocukları hastaneye gönderdiğini söylüyor.
Bir telefon geldi ve dediler ki Ayşe Nazlı Poyraz'ı hastaneye getirsin, yoksa suç duyurusunda bulunacağız. Ben de kızımı aradım. Kızım dedim. Çok rica ediyorum Poyraz'la beraber tekrar hastaneye gelin. Ve olayın tamamı budur biliyor musunuz? Ben dört gündür Bodrum'dayım.
Ve Nilüfer finali Deniz Uğur'a kötü insan olma diyerek yapıyordu.
Bu iftirayı edenler hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Herhangi bir şekilde açıkçası mahkemeye de vermek istemiyorum iftira ettikleri için. Çünkü ben bu kötülüklerle uğraşamam. Ama onlara sadece şunu diliyorum. Lütfen iyi insan olmaya çalışın. Bu kadar kötü olmak zorunda değilsiniz. İyi insan olun.
Evet, Deniz Uğur, Reha Muhtar'ın avukatı ve Nilüfer'in açıklamalarından sonra bir kez daha basın mensuplarının karşısına geçti ve olay yaratacak açıklamalarda bulundu.
Hukuki olarak her şeyi yaptık. Ee, suç duyurusunda da bulundum. Çocuk kaçırmadan dolayı yargılanacaklar. Yargılanacaklar.
Oğlunun kendisiyle görüşmek istemediğini ve engellediğini itiraf etti Deniz Uğur.
Oğlumun telefonuna ulaşmaya çalıştım. Oğlumun telefonunda ben engelliyim. Ben bunu daha önce de zaten dile getirmiştim. Kamuoyu bunu biliyor. Ben çocuklarıma e, babalarında oldukları süre zarfında o günlerde zaten telefonla ulaşmam yasaktı.
Öfkeli anne Nilüfer'le kızı Ayşe'nin hukuka hesap vereceklerini söyledi.
Hukuki olarak her şeyi yaptık. E, suç duyurusunda da bulundum. Çocuk kaçırmadan dolayı yargılanacaklar. Yargılanacaklar. Ama bu olayda Nilüfer kim? Ayşe Nazlı kim? Hiçbir yasal bağlantısı yok. Bu çocuk kaçırmadır. Ve kanun karşısında hesap verecekler. Aksi mümkün değil yani.
Deniz Uğur şu an hastanede yaşam savaşı veren Reha Muhtar hakkında da ağır ithamlarda bulundu.
Reha Bey'in oğlumla birlikte bir restoranda olduğunu, çok yüksek miktarda alkol tükettiğini, Sonra e, kendinde olmayan bir şekilde yere kapaklandığını, hala arabayı kendisinin kullanmak istediğini, oğlumun orada sinir krizi geçirdiğini, yalvardığını, baba ne olur yapma, arabayı sen kullanma dediğini, bunu görgü tanıkları söylüyorlar, bize de şahitlik edecekler. Bu herkesin gözünün önünde olmuş bir şey yani.
Çocuğum ölse hesabını kim verecek?
Ardından da zorla çocuk arabaya bindirilmiş ve gidilmiş. Şimdi bu insan beyin kanaması geçirdiyse yolda da geçirebilirdi, arabayı kullanırken de geçirebilirdi ya da alkollü olduğu için de kaza yapabilirdi. Benim oğlum bugün hayatta olmayabilirdi. Bana kim bunların hesabını verecek?
Anne Uğur'un basın açıklamasından hemen sonra kaçırıldığı iddia edilen on beş yaşındaki oğul Poyraz annesine mesaj gönderiyordu. Ben kaçırılmadım.
Sosyal medyada sürekli görüyorum. Annem benim kaçırıldığımı söylüyor. Ama ben kaçırılmadım.
Poyraz babasının evine kendi isteğiyle gittiğini ve şu an evde olduğunu söyledi.
Ama ben kaçırılmadım. Ablamdan rica ettim beni babamın evine götür diye. Ve beni götürdü. Yani benim burada kedim var, köpeğim var. Onlara bakmam gerekiyor.
Evet, yaklaşık dört gündür yaşananlar bunlar. Bu kavgalar yapılırken kimse Reha Muhtar'ın durumunu sormuyordu. Ve ölüm kalım savaşı veren Reha Muhtar'dan dün sevindiren bir haber geldi. Entübe edilen ünlü gazeteci Reha Muhtar uyandırıldı. Reha Muhtar'ın durumu stabil. Muhtar'ın tedavisinin devam ettiği hastaneden edinilen bilgilere göre bir süredir uyutulan ünlü gazeteci uyandırıldı. Muhtar'ın durumunun stabil olduğu, yani durumunda herhangi bir değişiklik olmadığı belirtildi. Sıra geldi Deniz Uğur'un oğlu Poyraz'ı kaçırdığını iddia ettiği Ayşe Nazlı Yumlu'ya. Günlerdir hakkında fırtınalar kopartılan Nilüfer'le Reha Muhtar'ın yıllar önce evlat edindikleri kızları Ayşe Nazlı Yumlu ilk kez konuştu. Ayşe Nazlı iddiaların iftira olduğunu söyledi. Günlerdir yazılanları ve söylenenleri Poyraz'la birlikte şaşkınlık içinde izliyoruz. Kendi evinde oturan ve sadece babasını ziyarete giden bir çocuğun kaçırılması kadar saçma bir şey olamaz. Zaten evinde olduğu açıkça belli. Poyraz doğduğu günden beri beni ablası ve kardeşi olarak biliyor ve bu durum hep böyle kalacak. O da benim kardeşim ve ailem. Kan bağı ya da soyadımız aynı olsun ya da olmasın. Kalbi kötü olan insanların bunu anlaması zaten imkansız. Ben daha bir yaşındayken Reha Muhtar benim babam olmak istemiş, ona baba dememi istemiş ve beni öz kızı gibi büyütmüştür. Ailemizle ilgili hiçbir şey bilmeyen insanların böyle zor günlerde ne beni ne de Poyraz'ı daha fazla üzmeye hakkı yoktur. Biraz empati ve saygı lütfen. on beş yaşındaki bir çocuğun yaşadığı korkuları ve endişeleri anlamak yerine iğrenç yorumlarıyla kötü niyetlerini gösteren kişiler için ilahi adalete güveniyorum.
Şimdi kaçırıldığı iddia edilen Poyraz şu anda kendi evinde zaten. Her zaman yaşadığı evde ve zaten de hukuki olarak babasının himayesinde olduğu için orada yaşamaya devam ediyor.
Evet.
Yani ortada bir kaçırılma durumu aslında söz konusu değil.
Yok. Değil. Evet.
Ancak Deniz Uğur'un iddialarına göre Nilüfer ve kızı Ayşe Nazlı kaçırdı. Bunun üzerine Nilüfer de açıklama yaptı. Dedi ki ben Bodrum'dayım. Benim böyle bir şeyle ilgim alakam olması söz konusu değil. Ayşe Nazlı da evet kan bağı olmasa da onun ablasıdır. Dolayısıyla benim böyle bir şeyle ilgim alakam yoktur dedi. Gözler Ayşe Nazlı'ya çevrildi.
Evet.
Ayşe Nazlı da açıklama yaptı. Dedi ki evet kan bağımız olmayabilir ama beni kardeşi olarak, ablası olarak biliyor ve bu durumda ben de onun yanında oldum diyor. Şimdi Nilüfer ve kızının ne zoru var da, ne zoru var da Deniz Uğur'un oğlu Poyraz'ı kaçırsınlar.
Ya biliyor, biliyorla olmaz ki ya. Biliyor. Arkadaşlar biliyorla olmaz ki.
Şimdi
Biliyorla, bir dakika lütfen. Biliyor, biliyorla olmaz ki. Hukuk denen bir şey var. Hepimizin hukuka inanma ve e, sadık olmamız gerekir. Yoksa birbirimize gireriz toplum olarak. Hukuk nedir? Alfabe. Öğretiyorum, anlatıyorum. Nilüfer dinle. Hukuk nedir? Bana sitem etmişsin ya özelden yazıp. Tek gerçek hukuk sistemidir. Hukuk toplumun toplumu düzenleyen ve devletin yaptırım gücünü belirleyen sistemin, yasakların bütünüdür. Hukuk toplum düzeni, toplumu toplumu düzen altına alan, iyi dinle Nilüfer, ve kişiler arası ilişkileri düzenleyen, ortak yaşamın huzur ve güven içinde akışını sağlayan, huzur içinde, güven içinde ortak yaşamın, toplumun ortak yaşamının, bireylerin, arkadaşların, toplumun gerektiğinde adaleti yerine getiren, kamu gücüyle desteklenen ve devlet tarafından yaptırımlarla güvence altına alınan kurallar bütünüdür. Hepimizin hukuka uymamız lazım. Miş, muş. E, Reha Muhtar onu çok severmiş. Onu evladı gibi görürmüş. O onun kardeşi gibi ona yakınmış. Bununla olmaz. Hukuka uyacaksın. Bu kurallara uyacaksın. Kural ne diyor? Kardeş şudur. Baba budur. Anne budur. Buna uyacaksın. Yoksa ben Bodrum'daydım. Dört gündür Bodrum'daydım. Ben ne yaptım? Ben bu işin içinde değilim. Bodrum'daydım. Yahu Putin Ukrayna'da savaşırken Kiev, Kiev'de miydi? Ukrayna'da mıydı? Kendi ülkesindeydi. Senin de Bodrum'da olup da buradaki bu mücadeleyi yönetmen, kızına talimatlar vermen doğal değil mi? Yani yap, öyle yapıyorsun zaten. Sen de uzaktan kumandayla yönetiyorsun.
Oy ne kadar olayı şey abarttınız
Neden?
Ne var?
Bilal Beyciğim, yani Rusya Amerika savaşına çevirdiniz ya.
Amerika, tamam Amerika dedin, onu da söyleyeyim. Baba Bush Irak'a girdiğinde iki bin üç senesinde geldi Bağdat'a mı? Washington'dan yönetti. Sen de Bo- Bodrum'dan yönetiyorsun sen de.
Oo, oo, bir dakika bir dakika.
Ne var bu kadar?
Yok ya,
Bu kadar bunu
Niye yapsın bunu Nilüfer?
neden bunu yapsın?
anlamayacak mıyız?
Şimdi bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Yapıyor işte, söyle. Videosunu da izle, videosunu izledik. Kendisi anlatıyor. Böyle yaptım, şöyle yaptım. Ayşe Nazlı'ya böyle talimat verdim.
O kızına, o kızına doğal olarak bir anne olarak kızı anne bir anneyi aramış ve ne yapması gerektiğini söylemiş.
Evet.
Söylediğinde yanlış bir şey yok ki. Şöyle şunu söylemek istiyorum ben. Bakın Ayşe Nazlı da Sonuç olarak Reha Muhtar'ı e, bir yaşından beri tanıyan e, ve bir yaşından beri de Reha Muhtar'ın Ayşe Nazlı'yla e, ilgilendiği için elbette ki tabii ki de Ayşe Nazlı'nın Reha Muhtar'a karşı özel bir sevgisinden dolayı da objektif bakmayabilir olaylara. Şimdi bu, bunu da göz ardı etmiyorum. Çünkü e, sonuçta düşünsenize bir yaşından beri sizle ilgilenen bir kişi, e, baba yerine koyduğunuz bir kişi, e, tabii ki de olaylara bu kadar objektif bakmasını bekleyemeyiz. Ama ancak şu paylaşımın, Ayşe Naz'ın da şu paylaşımının içerisinde e, Deniz Uğur'a belli ki bir öfke, bir e, olumsuzluk duygusu var. Bunun nedenini bilemiyorum ama
E annesini suçluyor.
işte evet, ama belki de öncesinden de gelen bir şey olabilir.
Kaçırdı diye Nilüfer'i suçluyor.
Çünkü Reha Muhtar öyle zannediyorum ki bu süreçler içerisinde e, bazı direktifler vermiş olabilir. E, bazı e, konularda işte Ayşe Naz'ı veya Nilüfer Hanım'ı uyarmış olabilir. Olayların içerisindeler sonuçta, her ne kadar Ayşe Nazlı'yı da ilgilendirmese, Nilüfer Hanım'ı da ilgilendirmese bir şekilde bir bağları, bir duygusal bağları oldukları için de olayların içerisindeler. Şimdi onların kapılı kapılar arkasında neler yaşadığını, neler konuştuğunu da bilemiyoruz. Ama algıladığımız kadarıyla Reha Muhtar'ın e, bir direktifleri var bu konuyla alakalı.
Hmm.
Şimdi şöyle de bir durum var. Hani hastanede canıyla cebelleşen e, bir adamı da bir tarafa bırakıp da e, öbür tarafta da hani bir anneye de acı vermek de olmaz. Çünkü empati yapmak durumundayız. Ortada da bir anne var ve bir evlat var.
Tabii. Evet.
Tabii ki bir anne e, e, babası başında olmadığı zaman ve o çocuk evde de yalnızsa tabii ki müdahale edip annelik içgüdüsüyle, tabii ki annelik içgüdüsüyle evladını yanında ya olmak ister ya da yanına almak ister.
Gözetmek ister tabii ki.
Ve hakkı.
Ama kaçırdılar deniyor. Bak bakın
İşte
Ya hayatım ulaşamazsan, ulaşamazsan bir dakika,
ya kaçırıldığı iddia edilen çocuk evde
ama
bir dakika.
evde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen teker teker konuşalım.
ulaşılamayan bir durum da yok burada.
Ulaşam, evladına ulaşamazsan, evladıyla ilgili hiçbir bilgi alamazsan, evladın da seni aramıyorsa ne oldu bu çocuk?
Ama
Kaçırıldı. Ne, ne olabilir?
Şimdi Nilüfer bilinmeyen bir yere götürmüş olsa çocuğu ya da kendi evinde tutsa evet belki bu
Başka ne olabilir? Ne olabilir?
evet.
kaçırmaya girer. Çocuk kendi evinde bir yere kaçırılmış değil ki ya.
Şimdi ben bu kaçırılma olayında olayı e, egzajere edildiğini düşünüyorum.
Tamam aç.
Yani olayı ya dikkat çekmek adına e, Deniz Uğur'un böyle bir kaçırılma e, adı altında bu açıklamaları yaptığını düşünüyorum. Çünkü eğer ki zaten oğlum kaçırıldı denirse hukuki yollar işlemeye başlar. Nerede bu çocuk diye. Ama çocuğun
Ya oğlumdan haber
Çocuğun olduğu yer
yeri
alamıyorum dese de
belli.
belli.
aynı şey.
Çocuğun yeri belli Bilal Beyciğim, siz de bunu kabul edin.
Neresi? Ha, hayatım bak.
Yani çocuk hastanede, ya hastanede ya evinde.
Tamam. Burada bak tekrar söylüyorum. Nilüfer'le e, Ayşe Nazlı burada hukuki olarak bakın kar, kanunlar karşısında hiçbir yetkiye sahip değiller çocukla ilgili.
Şunu
Suçla İtham
Hiçbir şey.
Olabilirlerdi.
ediliyorlar şu anda ama.
Ben bak o zaman sen yolda yürürken bir kız çocuğu gördün. Al o çocuğu götür. Ben bunun ablasıyım de. Ne annesi, bir dakika.
Ya öyle bir şey değil bu ya.
Bir dakika.
Öyle bir şey değil yani.
Bir dakika. Ne annesi, bir bitireyim, bitireyim, bitireyim cümlemi.
Bir aradalar.
Evet.
O çocuğu ne annesiyle görüştür ne babasıyla görüştür. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok.
Ya görüştürmemezlik gibi bir olay yok ki zaten Poyraz'ın kendisi annesiyle görüşmek istemiyor.
Hiçbir farkı yok.
Yani şimdi şöyle bir durum da var. Bu arada
Deniz Uğur diyor ya, engelliyim onun telefonunda diyor.
ya başka numaradan aranılabilir, engelli, yani on beş yaşında bir çocuk çok kolay.
Ulaşamıyorum diyor. Ulaşmak isteyen ulaşabilir.
Ya Deniz Uğur <clears throat> hastaneye gidebilirdi. Hastaneye niye gitmedi?
Doğru.
Ben öyle bir şey olsa, oğlum hastanede olduğunu bilsem, küs de olsam, dargın da olsam, böyle bir şey söz konusuysa önce gider Reha Muhtar için de bir endişelenirim. Bu arada da Reha Muhtar'a da geçmiş olsun. Yani
Geçmiş olsun
Çok
hiç bunu da
tabii.
geçmiş olsun. Daha yeni uyandırıldı.
söylemiyoruz yani. Daha yeni uyandırıldı.
Uyandı canım, uyandı.
Allah da şifasını versin. Kimse bak, <laughs> kimse olayın bu tarafında değil
Amin.
Ya acı olan kısım da bu işte.
arkadaşlar. Acı olan bu, adam canıyla cebelleşiyor. Ne olacağı belli değil.
Ama Deniz Uğur, Deniz Uğur bunu defalarca, bakın bir şey okuyacağım size arkadaşlar. Ee, bana bir takipçim yolladı dün. Ee, sosyal medyada da gördüm. Bunu görenleriniz de olabilir. Ee, adamcağız demek ki birkaç kişiye daha yolladı bunu. O akşam restorandaydık. Reha Muhtar arka masamızdaydı. Oğlu ve bir arkadaşıyla beraber içiyordu. Sadece bizim gördüğümüz yedi kadeh, RTÜK kuralları gereği adıyla söyleyemiyorum. V ile başlıyor, İ ile devam ediyor. E, alkol sağlığa zararlıdır. O içkiden içmişti. yedi kadeh. yedi kadeh, tekrar altını çiziyorum.
Kadehlerini mi saymış?
Kalkarken Reha Muhtar yalpaladı ve en son arabasının yanında kalp, e, kapaklanarak düştü. O çocuk ağlıyordu. İçim parçalandı. Yarım saat boyunca, yarım saat boyunca arabayı kendi kullanmak istediği için tartışma yaşandı. Çocuğu ağlayarak baba yalvarırım yapma diyordu. En sonunda zorla arabaya bindirerek kendi kullandı ve gittiler. Yani Reha Muhtar o durumda arabayı kullan gittiler. Kesin kaza olacak dedik. Bu görüntüleri restoranın kameralarından bulabilirsiniz. Ey bu velayet davasını e, yürüten sayın yetkililer.
Yani
Bu şekilde araba kullanan bir adama evlat verilir mi? Verilir mi?
şimdi bu söylenenler doğruysa da bu da doğru bir hareket değil.
Bu, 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 bu velayet davası, bu velayet davası neden? Neden bu, bu velayet davası? Bu, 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 bu adamın üzerinde velayet olması ya kaza yapsalardı ya çocuk ölseydi kaza yapsalardı.
Şimdi bu da doğru bir
Bu durumda yedi, bak
Ay Allah korusun.
hareket değil. Allah korusun.
yedi, bak tekrar tekrar altını çiziyorum. yedi kadeh V ile başlayan o içkiyi içmiş adamcağız.
Şimdi bu arada e, tabii ki mahkeme kararı da çıkmış.
Biz doğruları konuşmak zorundayız.
Tabii konuşuyoruz. E, bu arada mahkeme kararı
Evet.
Hı hı.
çıkmış. E, Poyraz anneye teslim e, edil, edil, evet edilmesi söyleniyor.
Evet, paylaşım yapmış Deniz Uğur.
Lakin tabii şöyle de bir durum var. Poyraz'ın isteği doğrultusunda olacak bu. Poyraz'a sorulacak. Eğer annesine gitmek istiyorsa annesine gidecek.
Çocuğun beyanı esastır denilecek değil mi?
Esastır tabii ki.
Evet, peki.
Eğer ki gitmiyorsa da devlet korumasına teslim olacak.
Bakalım neler yaşanacak önümüzdeki günlerde dedikten sonra şimdi biraz kulağımızın pası silinsin.
Bakalım.
Konserlere gidelim mi?
Of, gidelim.